Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, sevgili abimin sene devriyesi 3. yıl. Zaman ne kadar da çabuk geçiyor. Allah cümlemize hayırlı, sağlıklı ömürler ihsan etsin. Bu dünyadan götürebileceğimiz en önemli şey de hüsnü hatime. Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılacak hayırlı ve salih ameller ve kamil imanla huzuruna çıkmayı nasip eylesin cümlemize inşallah. En önemli şey o. Sevgili abimle sadece aramızda 2 yaş vardı. O nedenle abimle çocukluğumuz, gençliğimiz beraber geçti. Aynı okullara gittik. Hatta ben de abimle beraber hukuk fakültesinde talebeydim. Abim dini ve ilmi, dini ilimlere yöneldi. Biz devam ettirdik maalesef diyorum şimdi. Abimin bu hak ve halk nezdindeki itibarını, çalışmalarını gördükçe şimdi daha iyi takdir ediyorum ben. Rahmetli abim kendisini Allah'a ve Allah'ın rızasını kazanacak amellere adamıştı. Onun için emri bil maruf yolunu tutmuştu daha çok. Yani ameller arasında en fazla emri bil maruf yolunu tutmuştu. İnsanların ameliyle ve yaşantısıyla İslami bir çizgide yürüyenleriyle yürümeyenler arasında tebliğ açısından pek de fark görmezdi. Yani insanlara hiç ayrım yapmazdı. Kılık kıyafeti, bulunduğu yer, yaşantısı ne olursa olsun onun için muhakkak tebliğ edilmesi gerekirdi insanlara. Adeta suda boğulan insanı kurtarırcasına böyle mücadele ve mücahede içindeydi. Abimle bir yerden bir yere hiç gidemezdik doğru dürüst. Hep gecikirdi. Bir bakarız birini yakalamış, ona bir şeyler hızlı hızlı bir şeyler tebliğ ediyor. Bakkala gider bakkala, manava gider manava. Hiç unutmuyorum, ben 84 yılı önce hakimliğe girmiştim. Hakim stajyeriydim. Abimin camisinin üst katında kalıyordum. Gece yarı saat 1 mi 2 mi zil zurna sarhoş bir adam getirmiş abim. Yakalamış. Şeyden, Taksim meydanından bulmuşlar. Adam sarhoş, kibrit çaksanız yanacak yani neredeyse. Adam neyse banyo yaptırdılar filan, kendine geldi. Adam ağlıyor böyle. İskilipliymiş. Ya dedi, bizim memlekette de yok ama bir şekilde düştük böyle filan dedi. Abim ona tövbe ettirmişti. Yani tövbe etti, adam ağladı, bıraktı bu hareketini. Bir kişinin kurtuluşuna gözümüzün önünde vesile olduğunu görmüştük abimin. Buna benzer çok şeyleri vardır. Dini hayatı yaşama konusunda onun için Allah eksenli bir yaşam olduğu için Allah en büyük, her şeyin hakimi. Bundan dolayı hiçbir şeyden korkmaz, hiçbir şeyden çekinmez, hiçbir şeyden de utanmazdı dini tebliğ konusunda. Yani beni kınarlar, ayıplarlar, hiç öyle bir düşüncesi yoktu.
Bizim kayınpederlerin evine gelmişti. Ev normal apartmanlar arasında bir apartman. Namaz vakti gelince hemen arkadaşlarından birine, ki hepsi de sözünü dinlerdi, bir ezan oku. Çıkar balkondan avazı çıktığı kadar ezan okur. Herkes ışıklarını yakar, bakarlar ne oluyor. Yatsı ezanı mesela. Biraz da gecikmiş bir ezan okutuyor balkondan. Herkes bakıyor böyle. Arkadaşları da ya hocam ayıp olur işte, burası cami değil bir şey değil, mahalle arası, biz nasıl okuyalım da demezler. Hemen çıkar <laughs> ezanları bağıra bağıra okurlar. Birlikte namaz kılardık abimle beraber. Abim böyle bir insandı. Yani suda boğulan insanları kurtarma şeyi gibi. Yani cehennemin kenarında gezdiğine inanılan, kimin Allah'ın nezdinde muteber makbul olduğunu biz bilemeyiz ama onların hep böyle kurtarma telaşesiyle geçti ömrü. Kısacık hayatını hakikaten birkaç katlayacak çaba içerisindeydi. Gecesi gündüzü yoktu. Bir gün abim lazım olmuştu. Sabaha kadar İsmail Ağa'da kalmış. Böyle elinde tesbih, biraz da hava soğuk. Uyuyup kalmış halının üzerinde, öyle bulmuştum. Abimi yavaş yavaş dürterek kaldırdığımı hatırlıyorum. Yani sürekli ibadet ve taatle meşgul olur, zikrullah ile meşgul olur. İlim konusunda da çok hassastı. Çünkü günümüzde maalesef sık sık söylenen bir sözdür bu ama kimse de itibar etmez. İlim sahibi olmadan fikir sahibi olmak istemezdi rahmetli abim. Bütün meşhur hocaların önünde diz çöker, ders alırdı. Ta Düzce Yeni Çağ ilçesi var. Orada Ekrem Doğanay diye bir hoca efendiden, ben o zaman lise 1'deydim veya orta 3'teydim. Abim de daha İmam Hatip talebesiyken orada gidip yazın yani aylarca böyle yatılı kalıp o hoca efendiden ders almıştı. Nerede bir hoca varsa Sadrettin Yüksel Hoca'dan ders aldı. En son YÖK Başkanımız rahmetli oldu yakında. Onun babası Emin Saraç Hoca Efendi'den ders aldı. Nerede bir hoca var elinde böyle hani arı çiçekleri nasıl arar? Böyle arar gezerdi ve ilim sahibi olmaya gayret ederdi. Sonradan sonra hafız olacaktı neredeyse. Yarıdan fazlasını ezberlemişti Kur'an-ı Kerim'in kendi kendine. Çorum İskilip'te Tavukçu Hoca diye meşhur bir hoca efendiden ta orta 1, orta 2'deyken, orta 3'teyken dersler almıştı. Böyle kıraat dersler almıştı. Rahmetli abim inşallah cennete gidecek amellerle yüklü gitmiştir. Herkes buna inanıyor, bunu söylüyor. Abimin kıymetini Rahmetli olduktan sonra ben daha fazla anladım. Benim de hayalim şuydu. Bugün olduğu gibi biz işte eylemli valilikten ki 20 sene kaymakamlık yaptık Türkiye'nin her yerinde. 12 senede valilik yaptım işte Bingöl'den başlayan 2007'den itibaren Bingöl, Afyon, Ordu ve Sakarya valiliği yaptık. Şimdi mülkiye başmüfettişiyiz. Vali mülkiye başmüfettişi diyorlar. Çok aktif görevimiz yok. Bazen denetim görevi çıkarsa gidiyoruz. Ben işte bu konuma gelirsem ve emekli olursam abimin peşine takılırım. Abim nereye ben oraya. Onun gibi olmaya gayret ederim. Ahiretimi kurtarırım. Meslek yaşamımız boyunca birçok yanlışımız, hatamız, eksiğimiz, kusurumuz oldu. Telafi ederim diye çok böyle kendimi ona motive etmiştim. Hayatım boyunca hep böyle o tandansta gidiyordum. Çünkü bizim mesleğimiz icabı, mesleğimizi yürüttüğümüz sıralarda hep böyle abimi öne sürerek bizi aşağılamaya, beni öne sürerek abimi aşağılamaya gayret eden bir güruh ile mücadele etmek durumunda kaldık. O nedenle abimle çok yakın temas kuramadık. Yani gene görüşüyorduk devamlı ama yani aleni abim gelemiyordu konağa, şuraya gidemiyordu. Ben de emekli olursam abimin peşine takılırım. Abim nereye ben oraya, o ne derse yaparım. Ahiretimi kazanırım diyordum. Ani vefatı bende büyük bir şok etkisi yarattı. Depresyona girdim, hap kullandım bir süre falan yani. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala cümlemize hayırlı iman, salih amel nasip etsin. Cennette kavuştursun cümlemizi inşallah. Yani bu dünyanın fani olduğunu hepimiz biliyoruz ama bir günde ölümün bizi bulacağına bir türlü inanmak istemiyoruz. Allah Teala yaşantımızı düzelsin. Malum işte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz de öyle dirilirsiniz deniyor. Dünyada da ahirette de mahcup olacağımız, utanacağımız bir hal vermesin. Hüsnü hatime nasip etsin cümlemize. Abimin de derecesini yüksek eylesin inşallah. Cenazesindeki katılımı görünce, yani yüz binler, belki 100.000, 150.000, belki sayısını ancak Allah bilir, çok kalabalıktı. Ve her mezarına gittiğimde muhakkak okuyan 3-5 kişi, kadınlı, çoluk çocuk, insanlar abimin mezarının başında. Ve çok nadir kişiye nasip olur. Allah bize de öyle nasip etsin diye temenni ediyorum. Ve vesile olan değerli kardeşlerimize, bu güzel müesseseyi tahsis eden, bu programı hazırlayan kardeşlerimize, Halil yavruma da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun cümlenizden. Sağ olun.